Bugün Çınar'la tabii ki de Minecraft oynuyoruz.
Abi kaç canın gidiyor söylesene.
Ne? Ne Çınar?
Aga kaç canın gitti?
Ya yeter artık. Yeter lan.
Oğlum söylesene kaç canın gittiğini söyle ona göre söyle.
Yeter lan yeter yeter. Yeter, kaç saattir yapıyorsun?
Aa, kaçtım ki kaçtım ki. Senden kaçtım senden kaçtım. Yakalayamaz ki yakalayamaz ki kaçtım kaçtım.
Aga bak sana öyle bir tek atarım var ya. Sana öyle bir tek atarım ki. Bak aklın çıkar ha.
Ya
Biliyorsun benim kılıcım çok kötü tek atar.
ya he he.
Kılıcım full olsun ki. Vallahi gebertir ha. Sen bilirsin.
Ya he beni hiç kimse gebertemez.
Aynen aynen. Gel gel lan.
Gel lan vs. Geliyorum lan. Bekle lan. Büyülü altın elmamı yiyeyim.
Oo.
Gel lan. Al. İyi. Oğlum bak eğilerek eğilerek yap. Hadi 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 eğilerek eğilerek hadi hadi eğilerek. Büyüyle öldürdüm.
Hangi büyü lan?
Hadi oğlum eğilip kalkarak şey ses dalgası yayıyorsun bak. Eğilip kalksana. Ses dalgası yayıyorsun. Eller yukarı. Oğlum uzaktan bile hasar veriyorsun ha. Eğilip kalkarak. Tamam mı?
Yapma. Ben terk edilmiş eve gidiyorum.
Tamam lan. Bu terk edilmiş evi bombalayacağım.
Bombalarsan çok kötü olur. Seni dünyadan atarım.
Ne haber? Yavrum.
Atarım. Benim dünyam lan bu. Atarsan görürsün.
Oğlum çocuklar.
Çınar geldi. Şılak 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 şılak.
Adam. Ağzına sıçarım bak.
Şılak yap. Seni şılak şılak yaptım, ne olmuş?
Bak adam ağzına sıçarım seni.
<laughs> Ya he. Bu dünyanın galiba yok olmasını istiyorsun sen.
Aynen ya.
Yaparım ki.
Bundan kaçtım.
Ne o? Tamam, birazdan geliyorum. Bekle. Ama anneyle işim var.
Aa, hileci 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 hile kullanıyor hileci. Hile kullanıyor.
Dünyanın sahibi benim, istediğimi yaparım, istediğimi yaparım, istediğimi yaparım.
Ben de seni Minecraft. Ben de seni Notch'a söylerim. Hile kullanıyor.
Nasıl söylersin? Sana nah cevap verir.
Dün ben onunla arkadaş oldum.
Nah arkadaş olur. Rüyanda bile göremezsin.
Ya he.
Rüyanda bile.
Ya he.
Aa, dur ben sana kapıyı açayım. Hiçbir şey yapamazsın. Sadece yaratıcı nokta kaldı. Kapak. Aa!